Çekim almazsanız. Beyefendi. Beyefendi yasak. Şu anda basına bir şey yapamıyoruz ama basın şu anda izinsiz yapıyor bunu. İzinsiz. İzin kağıdı göreyim. Bak izin kağıdımızı göreyim.
İzne gerek yok.
Buranın eylemi de olmaz. Buranın eylemi olmaz. Buranın eylemi olmaz. Buranın eylemi olmaz.
Kardeşim
Çekim görevi yapamazsın.
Ormana da köprü olmaz. Ne yapacağız?
Elle bak ben şu anda sizin eliniz.
Sen ne yapıyorsun?
Şu anda sizin eliniz.
Sen ne diyorsun?
Ben vurmadım. Yere çekmeyin. Vurmadım.
İşine bak işine.
Elle bak elinizi çekin. Bak ben elimi bile vurmadım. Ben elimi bile vurmadım.
elli altıncı madde.
Tamam da şu anda izin kağıdınız yok. Tamam. Ben bunu yapamam. Tamam. Yani şu anda bakın.
Kimse eylem yapmak üzere haber vermek zorunda değil.
Bakın şu anda. Şu anda olmaz.
Gördüğünüz her tarafını paramparça yaparak başladığı ormanların, işçilerin, hayvanların, insanların hepsinin ortak yaşam alanlarını kahrettiği, yok ettiği, bütün hukuka dair kararlar, kurallar, içtihatlar ne varsa hepsini yakarak, yok ederek ilerlediği bir suç alanındayız. Burası işçilerin kanıyla devam etti bu, bu inşaat. Burası ormanların, hayvanların çığlığıyla devam etti. Biz bu mücadeleyi burada bırakmayacağız. Devam edeceğiz, bilsinler. Üçüncü köprüyle ilgili daha önce Anayasa Mahkemesi'nin geçtiğimiz Temmuz ayında verdiği bir karar var. Daha önce apar topar ÇED muafiyetinden çıkartmışlardı üçüncü köprü ve Kara, e, Kuzey Marmara Otoyolu projesini. Anayasa Mahkemesi bu kararı ortadan kaldırdı. Geçtiğimiz haftalarda yeniden Danıştay'dan da bu yönde bir karar daha geldi. Ve şu anda bu köprü hukuksuz, ÇED'siz, talanın ne varsa bütün araçlarını uygulayarak devam etmekte. Biz buna karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Burası sadece Garipçe ve karşı tarafı birleştiren bir talan, talan işi değil. Üçüncü köprü, üçüncü Havalimanı ve Kanal İstanbul projeleri ortak olarak İstanbul'un bütün kalan bütün ekosistem e, alanlarını, bütün doğal alanlarını, İstanbul'da yaşayan on altı milyona can veren tüm su havzalarını, Her şeyi yok etmekle devam ediyor. Kuş, kuş yön, kuş göç yollarını da aynı anda tahrip ederek onların da canına kıymakta devam ediyor. Burası çok büyük bir ekosistem. Söyleyeceğimiz çok net bir şey var. Burayı terk edin, burayı terk edin, yaşam alanlarımızı terk edin. Kuzey ormanlarını korumaya devam edeceğiz. Kuzey ormanlarını savunmaya devam edeceğiz.
Köprüyü yapanlar, memleketi satanlar. Köprüyü yapanlar, memleketi satanlar. Köprüyü yapanlar, memleketi satanlar.
Şimdi basın açıklamamızı Kuzey Ormanları Savunması adına Ercan Sıkdokur arkadaşımız okuyacak.
Biz Kuzey Ormanlarıyız. Bu kadim topraklar, bu kadim topraklar üzerinde tarihte hiçbir uygarlık, hiçbir iktidar sayısız hayvan türünün yuvası olan, milyonlarca İstanbulluya nefesini veren, Marmara'nın bereketli top, topraklarıyla suyunu buluşturan Kuzey Ormanlarına savaş aç, açmamıştı. A K P iktidarı ise gözü ranttan başka bir şey görmeyen sermaye güçleriyle kol kola girip acımasızca daldı bu cennetin orta yerine. Asırlar boyunca oluşmuş bu kadim ormanı üç yılda koca bir şantiye alanına çevirdiler. Karanlık elleri o kadar çok ağaca kıydı ki yüz binlerce yıldır burada konaklayan leylek sürüleri bile tanıyamadılar güzelim Belgrad ormanlarını. Hep yalan söylediler. Önce İstanbul'a çıkış vermeyeceğiz. Amacımız kuzey ormanlarını yapılaşmaya açmak değil. Sadece, sadece tırları İstanbul'a uğramadan transit geçirmek istiyoruz. Ormanları el sürmeyeceğiz dediler. Sonra ormanın içine bile çıkış verip üzerine çöktükleri orman arazilerini yancı inşaat şirketleriyle birlikte yağmaya giriştiler. Kuzey ormanlarını ilk kez göz koyan zamanın Başbakanı Tansu Çiller'i üçüncü köprü cinayettir diyerek tersleyen İ B B eski başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Hep yalan söylediler. Cinayet dedikleri üçüncü köprü projesine başladıktan hemen sonra bu, bu sefer dünyanın en büyük havalimanı yapacağız dediler. Kuzey ormanlarında ikinci katliam dalgasına giriştiler. Hayvanları yuvasız, ormanları, orman köylülerini işsiz, barksız bırakıp tepeleri kazıyıp göllerin üzerine diktiler. Köprünüz sizin iktidarınız olduğum, olduğunuz bu ülkenin hukuk düzenine göre kaçak ilan edilmiştir. Havalimanınız kaçaktır. Gece gündüz durmadan çalışan işçilerin canı pahasına bitirmeye çalıştığınız inşaat projeleriniz kaçaktır. Bugün burada yaptığınız her şey kaçaktır. Ve sizler kuzey ormanlarının dört bir yanında suç işliyorsunuz. Belki hesap vermeyeceğinize inanıyor ve bunun için canlı olma sıfatından daha fazla uzaklaşıyorsunuz. Ama savaş açtığınız börtü böcek size düşman değil hala. Bu yüzden kaybedecek ve kendinize yazık edeceksiniz. Bizler kuzey ormanlarıyız. İğneada'dan Kandıra'ya, Saray'dan Sapanca'ya kadar koskoca bir ormanız. Sadece sevgi, kardeşlik ve umut doluyuz. Yaşamı savunduk ezelden. Sonsuza kadar yaşamı örgütleyeceğiz. Burada işlediğiniz suçları örtemezsiniz. Ölüm saçan iş makinelerinizi, üç kuruşa insanlığını satan yalakalarınızı alın ve kuzey ormanlarını derhal terk edin. Kuzey Ormanları savunması. Üçüncü köprü cinayettir.
Üçüncü köprü cinayettir. Üçüncü köprü cinayettir.
Sermaye defol, ormanlar bizimdir.
Sermaye defol, ormanlar bizimdir. Sermaye defol, ormanlar bizimdir.
Alkışlarla elimizi bitiriyoruz arkadaşlar.
Cinayettir. Üçüncü köprü cinayettir. Üçüncü köprü cinayettir. Köprüyü yapanlar, memleketi satanlar. Bu üçüncü köprünün gördüğünüz her tarafını paramparça yaparak başladığı
Üçüncü köprü. Evet arkadaşlar, Garipçe'ye doğru toparlanıyoruz, yürüyoruz alkışlarla.